10. Anadolu Medya Ödülleri töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin 2002 öncesine kıyasla daha özgür ve serbest bir medya ortamına sahip olduğunu söyledi. Ancak bu özgürlüğün zaman zaman sorumsuzluk ve kuralsızlıkla sınandığını belirtti.
Eski imtiyazlı statülerini kaybedenler yine itiraz edecek. Ama kim ne derse desin, Türkiye bugün 2002 öncesine göre daha özgür, daha zengin, daha mümbit, hiç tartışmasız çok daha serbest bir medya ekosistemine sahiptir. Hatta açık söyleyeyim, bu özgürlük ortamı çoğu zaman sorumsuzluk, kuralsızlık seviyesine kadar gitmektedir.
Erdoğan, geçmişte medyanın vesayet aracı olarak kullanıldığını ve manşetlerle siyasetin yönlendirildiğini hatırlattı. 28 Şubat'ın medya atmosferi artık geride kaldı dedi.
Manşetlerle çarpışa çarpışa geldik. Bunu söylerken hamaset olsun diye değil, gerçeğin ta kendisi olduğu için ifade ediyoruz. Bundan 25-30 yıl öncesinin manşetlerine şöyle bir göz attığınızda Türkiye'nin nereden nereye geldiğini sizler de gayet net göreceksiniz.
Hakikat peşinde koşan basın mensuplarının yalnızca haber yapmadığını, aynı zamanda tarihe not düştüğünü söyleyen Erdoğan, Anadolu medyasını demokrasinin temel taşı olarak tanımladı.
Anadolu medyasının varlığı ve ayakta kalması bizim çok çok önem verdiğimiz bir konu. Dolayısıyla Anadolu'nun tertemiz vicdanını temsil eden siz medya mensuplarımızla bugün bir kez daha aynı havayı solumaktan duyduğum memnuniyeti hasseten ifade ediyorum.
Erdoğan, Türkiye'de medyanın özellikle milli güvenlik konularında batıdaki örneklerine göre daha rahat haber yapabildiğini savundu. Bazı gazetecilerin devlet düşmanlığını gazetecilik kisvesi altında yürüttüğünü ileri sürdü.
Özellikle milli güvenliğe dair konularda ülkemizdeki basın kuruluşları batıdaki meslektaşlarına nazaran daha rahat kalem oynatmaktadır. Batıda bırakın açık açık yazmayı veya haber yapmayı, düşüncesinin bile imkansız olduğu hususlar gazetelerimizde kolaylıkla yazılabiliyor.